20 sene sonra kendini nerede görüyorsun? Yani bütün bu kaslar gidince, bu yakışıklılık falan bitince.
20 yıl sonrasını Allah bilir ama en kötü senin olduğun yerde olurum.
Ah bu çok güzel ya. Bak naif, bak harika. Sevdiğinize ayrıldığınızda söyleyeceğiniz en son. Komşular görmesin diye çamaşır ipinin en arkasına asılan don kadar yalnızım derdi. Annenizin en çok söylediği cümle diye arkadaşlarımıza kağıt dağıttık. Hemen gelenleri okuyorum. Ben çevreye güveniyorum, sana güvenmiyorum. Üniversiteye gidince kimler kimler çıkacak karşına diye söylemiş. Annesi altına parantez şöyle çıkmadı diye yazıyor. Akşam hala yatmadın mı sabah bu saate kadar uyanır mı? Ablan çıraklıktı, sen ustalık eserimsin ama olmamışsın, bozuksun. Yine mi Merve'lere? Felsefik bir söz yazmış birisinin annesi söylüyor. Her yer her yerde. Odana it bağlasan durmaz. Ben demiştim demekten yoruldum güzel kızım. Hadi ya çok biliyordun da kalksan bulaşıkları yıka. Nereye bıraktıysan oradadır. Ev telefondan arayıp evde misin yavrum diye sorması. Namaz kılarken sesli bir şekilde annem Allahu Ekber diyorsa, sesli bir şekilde diyorsa bu ocaktaki yemeğe bak demektir.
Murat Boz 10 senelik jüri neredeyse. Sen ise daha dünkü jürisin.
Benimle röportaj yaptığın günleri hatırlatırım. Show devam ediyor. Her şey yolunda mı Akıncığım?
Erhan.
Ragıp'tı değil mi isim?
Furkan abi, Furkan.
Furkan. Harun muydu? Haldun muydu?
Baha abi, Baha.
Kimisi Muratçı, kimisi alkışlarla Kubba. Aa. Muhteşem Yüzyıl'da Muhteşem Yüzyıl'da kim oynuyor ya? Yaklaşık 6 aydır Ali Ağaoğlu yerine o hesaptan Ali abiye Ali abi yerine ama gelecek işte, gelince hepimiz göreceğiz. Aşk korkakları sevmez.
Tesadüf.
Giderim ya.
Yani aşk tesadüfleri sever. Aşk korkakları sevmez. Onu da hemen ben size söyleyeyim. Şapşal Nereye adlı çocuk hikaye kitabı çıkartmış.
Şat şat nereye?
Ha.
Rakiplerim var. Bir yarışmanın içindesin aynı zamanda.
Evet.
Kazanamazsan bunda rezil olmak da var.
Tabii.
Yani biliyorum diye geldin. Ben bu işten anlarım dedin.
Evet. Tabii.
Acaba anlıyor musun?
Hayır.
Bastalama damarını, damarını, karalda karalda kanını, kırma kanadını, bastalama.
Babama ilk kız arkadaşımı gösterdiğimde kıza büyü mü yaptın lan dedi. İlk de insan gülüyor ama düşününce koyuyor.
Hayır, öyle itiraflar var ki arkada bazılarını ihbar ettik, onu söyleyeyim yani hani.
Bir
Artık olay böyle asayişe falan gidiyor yani.
itiraf kutusunu alalım abi. İtiraf kutumuz gelsin. Sağ ol kardeşim.
İtiraf kutumuz da.
3 adam itiraf kutusu. Şu kitlenmesi olmaz biliyor musun?
Çok ya o kitlemek çok kötü ya. Onu kitlemeyelim bir daha.
Abi ne Survivor'da Acun abi hep gidip alıyor ya kutuyu.
Hayır, almıyor artık, düzenek yaptılar. Eskiden alması çok acayipti ya, değil mi? Şöyle alıp bir de böyle taşıyordu Acun abi onu. Abi sen kanalın var ya, böyle bayağı oyları taşıma yani, ne olur ya.
Hayatta en çok neyi merak ediyorsunuz diye sormuştuk. Ölmeden arka sokakların finalini görebilecek miyim?
Hiç param yoktu, öyle söyleyeyim sana. Yani gerçekten param yoktu. Bankada para yok, cebimde yok, iş yok, iflas etmişim. Evet, borç da yoktu ama o güzeldi. <laughs> Yani böyle bir sene falan 0 lirayla yaşadım. O dönemde de çok mutluydum, onu da söyleyeyim. Hani o dönemde böyle hani depresyonda falan değildim. Yani hayatımın en zor günleriydi belki ama hep böyle güzel bir şeyler bulup eğlenebiliyorduk. Yani mutlu olacak bir şey bulun. Mutlaka var çünkü. Hani bulunduğunuz şartlarda mutlu olan bir... Ben çünkü dibi gördüğüm için bunu rahatça söyleyebiliyorum. Yani dibin dibini görmüşüm. Bunu konuşmaya hakkım var şu anda. Hep şükrettim o zaman da. Allah önce imtihan etti diye düşünüyorum. Hani ondan sonra da...
2 gün önce kız arkadaşıma evlenme teklif ettim. Şu an yanımda yüzüğünün çakma olduğunu bilmiyor. Bak onu bulamayan da var diyor. Şurada hanım kızımız.
Sahtesine razı be.
Yoksa yalan dolan püsküllü bela olup derde salan.
Arkadaşımın 70 TL borcu var. Aylar yıllar geçti, vereceği yok. Buradan tekrar isteyeyim dedim. İstersen söyleme, belli olursa yere sen bilirsin.
Sıkıntı yok abi, versin artık yani.
Versin artık yani.
Hadi be. Ah.
Yakışıklısın ama yakışıklısın maşallah.
Ama yakışıklıymışım. Ben daha şey diyorum. Ver abi.
Ama zaten mesele yakışıklılık değil burada oturmamın sebebi.
Arka mahallede arabayı park ederken iki arabaya aynı anda vurdum. Ve babama sabah arabayı vurmuşlar dedim, öyle sanıyor. Affet beni baba. Buradan babana ne demek istersin? Buyur.
İzlemiyordur büyük ihtimal. O yüzden sıkıntı yok.
Anne baba itiraf ediyorum, lisede zayıf derslerim yüzünden kalmadım. Kız arkadaşımla beraber mezun olmak için kaldım. Affedin. Oba.
Hala beraber misiniz?
Yok, 4 sene önce ayrıldık. Vay be.
Talihim yok, bahtım kara.
Bu çantanı nereden aldın kanka? Bana <laughs> şey olur ya.
Tayvan'dan aldım.
Tayvan'dan.
Ama Çin malı. Merak etmeyiniz, tamam mı? Ben ateşini ölçtüm.
3 yılımı yedi.
Kimse 3 yılınızı yemez ya. Siz yedirmişsinizdir. Yani ben ona inanmıyorum.
O ne güzel ya. Herkese böyle laf sok geçirir yani vallahi helal olsun.
Sen de sok. Diyeceğim de tabii o bir zeka işi.
Aşk acısını unutmak için ne yapmak lazım diye üç babalara sığınırım.
O ne?
Orhan Baba, Ferdi Baba, Müslüm Baba.
Safa Sarı'nın girdiği her skeç güzel oluyor. Keşke sana da Safa Sarı girse. Hayır, buradaki girse hayatına girse anlamında.
İnşallah. Yani inşallah öyledir.
Eyvah ya.
Burada bir şey var abi.
Mikrofon versene mikrofonu.
Mikrofonu versene.
Bir dakika.
Bir versene mikrofonu.
İbo konuşsana.
Tamam bir al bakayım mikrofonu.
Bir al eline al ya, bir şey yapmayacağız. Al tut.
Bu gerçek
Bir daha. Bir şey söyleyeceğim. O sesleri ağzından mı çıkarıyor? Oha bir şey oluyor.
Ya bir şey krize mirize girsin.
Arkadaşlar.
Bu ne ya?
Stüdyoyu ruhlar bastı. Aa!
Ya sen her programa gel.
var ya sen.
Allah aşkına her programa gel ya.
Ya harikasın ya. Konuşabiliyor muyuz şu an? Aa!
Beyazı 17 yıldan beri seyrediyoruz arkadaşlar.
Daha duygusal abi. Dile kolay. 17 yıl diye yeniden başla.
Dile kolay 17 koca yıl.
Devam et abi.
Hepimizin anasını ağlattı.
Mindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Bir şey söylememe müsaade eder misiniz?
Tabii, estağfurullah.
2 saniyenizi çağıracağım.
Buyurun.
Ben motosiklet severim.
Evet.
Pazartesi günü motosiklet aldım. Çarşamba günü çalındı.
<laughs> İşte. Buna da ben gülerim bayağı bildiğin.
Yani evet, yani çalan arkadaşlar rica ediyorum. Hiç değilse bir hafta bir bineyim, getireyim gene yerine koyayım yani. Hani çok talihsiz bir durum oldu yani.
Yine al yani. Hay Allah, iyi bir büyük motosiklet miydi?
Büyük büyük motosiklet.
Peki.
Evet, maalesef öyle bir şey oldu.
Çalan arkadaşa buradan biz de seslenelim.
Selam.
Çok ayıp.
Ne değil? Bir çalan arkadaşa ilk defa çalan arkadaşa sesleniyorum yani. İlk defa.
Ay, çok teşekkür ederim.
Hay Allah.
Çok mersi.
Rica ederim, rica ederim. Ha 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 ha.